Olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun. Bakanlığımızın okul öncesi ve taşımalı öğrencilerimize vermiş olduğu ücretsiz yemek kapsamında öğrencilerimizle beraber şu anda yemeğimizi yiyoruz. Türkiye satında beş milyon öğrencimize verilen yemeğimizi ilimizde de otuz beş bin beş yüz altmış iki öğrencimize ilimizde ulaştırıyoruz. Okul öncesi eğitimde yine ana sınıflarında taşımalı öğrencilerimize ve buradaki kalan öğrencilerimizle, burada okuyan öğrencilerimizle beraber her gün sıcak yemek uygulaması iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında ikinci döneminde başlamış olarak bulunmaktayız. Bu kapsamda ilimize gelen öğrenci sayımız bin yüz otuz şu an itibariyle ve bu öğrencilerimize de her gün yine sıcak yemek uygulamasından yararlandıracağız. Ve böylelikle yaralarımızı birlikte saracağız. Türkiye'miz tek yürek olacak, kardeşlik, paylaşma ve değerlerimizle beraber hep birlikte bu yükü birlikte kaldırmış olacağız inşallah. Sıcak yemek uygulamasında ilimizdeki otuz beş bin beş yüz altmış iki öğrencimize güvenilir gıdaya ulaşması ve sağlıklı gıdayla beslenmesi noktasında her türlü planlamamızı, hazırlığımızı yaptık ve şu anda da sahada görüyoruz ki öğrencilerimiz bu uygulamadan çok mutlular. Ek- ekmek almıyorlar mı?
Çocuklar ekmek almadınız siz ya.
Tamam. Elimi de vereyim, kendisi alsın. Ekmek almıyor musun? Alacak mısın? Al bakalım. Hadi ekmeğini de şöyle koyalım.
Ekmek de koyalım mı? Şöyle bıraksam, tamam mı? Ekmek. Tamam. Sen altıncı sınıfsın. Altındere'den neyle geliyorsun? Taşımayla geliyorsun.